Arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? Hızlı bir şekilde. Evet, buyurunuz.
Hocam selamünaleyküm. Ben İnanç Miraç.
Aleykümselam.
Benim sorum yeni müfredatın ilk öğrencileri 9. sınıflar için YKS sınavında bir değişiklik olacak mı? Yoksa bu sistem devam edecek mi? Sorum buydu.
Miraç, kısa mı cevap vereyim, uzun mu cevap vereyim? Hasan Basri'yi devreden çıkartalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir kere sınavla ilgili, yani YKS sınavı ile ilgili şu anda bir değişiklik gündemimizde yok henüz. Ancak bu şu anlama gelmez. YKS'deki şu andaki sorular mevcut müfredata göre. Dolayısıyla biz şimdi 9. sınıflarda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile başlayan arkadaşlarımızın YKS soruları bu müfredata göre olacak. Tamam. Ve şunun altını ısrarla çizerek söylüyorum. Bu müfredat yeni bir müfredat. Bunu dışarıda merdiven altında kurs veren, öğretmen olduğunu iddia eden bir kişi bunu bilmiyor. Sizi bu anlamda kandırmasına müsaade etmeyin. Neye ihtiyacınız varsa biz okulumuzda veriyoruz. Şimdi çıkmış adamlar, daha biz yeni ders kitaplarımızı yeni yazıyoruz. Adam Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre YKS'ye hazırlık kitabı yazmış. Ya nasıl bu kadar sahtekarlık olmaz ya. İnanmayın. YKS'yi ÖSYM ve YÖK'te biz beraber yürütüyoruz. Müfredatımız belli. Bu müfredata göre sınavımızı yapacağız. Tamam mı Miraç?
Mikrofonu bir alabilir miyiz? Yine arka taraftan serzenişler var hocam. Bana gelen serzenişler.
Tamam.
Şuradaki bir hanımefendi arkadaşımıza. Buyurunuz.
Onlar sıkıldılar, uyuyacaklar neredeyse söz vermezsek. Evet.
Sayın Bakanım, ben Hira, arkadaşlarımla beraber Nişantaşı Anadolu Lisesi'nden katılıyoruz. Öncelikle arkadaşlarımızın da dediği gibi geçen seneden itibaren bizde de il ve ülke genelinde ortak sınavlar uygulandı. 9. sınıflardan ziyade 10. sınıflarda da model uygulandı tabii ki. Bizim sınavlarımızda fark ettiğimiz üzere sınavların soru düzeyleri YKS sınavının soru düzeylerine göre daha temel düzeydeydi. Bunun sebebi...
Ortak sınavlarım diyorsun. Evet.
Evet. Bunun sebebi nedir ve bununla ilgili bizi neler bekliyor? Teşekkür ederim.
Vallahi Hasan Basri Bey, seninle yaptığımız anlaşmaya uyamayacak gibi sorular geliyor. Kısa kısa cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Ortak sınavlar Herhangi bir dersinizin normal o güne kadar işlediğiniz müfredatından yapılan öğretmenlerimizin yaptığı yazılı sınavlar, yani değerlendirme sınavları. YKS başka. İkisinin formatı aynı değil ama ortak sınavları şunu söyleyeyim, yaygınlaştırıyoruz. Şu anda ortak sınavlarla ilgili, yani klasik sınavlarla ilgili TÜBİTAK'ta ortak bir şey yazılım geliştiriyoruz. Bu sınavların okunması ve değerlendirilmesiyle ilgili. Bunu niye söylüyorum? Bir yapay zeka uygulaması bu. Bunu hayata geçirdikten sonra ortak sınavların artık okulların tamamında yaygınlaşmasını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli ortak sınavlar. Çünkü okullar arasındaki farklılıkları biraz önce Hayrünnisa mıydı? Orada bir arkadaşımızın sorduğu sorunun cevabında olduğu gibi o dengesizlikleri kontrol edebileceğimiz, anında müdahale edebileceğimiz